Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün tahmin edin ne yaptım? Minecraft parodileri şehrini ele geçirdim. Ama böyle hani eskiden olanı var ya. İşte onu ele geçirdim. Böyle hani geriye gitme makinesi gibi bir şey var. Onu kurdum. Minecraft parodileri şehrinin bu zamanlar Minecraft parodileri şehrinin kez gitti. Nedenini söyleyeyim. Şehrin bütün duvarlarını yıkırdım. De tamir ettim, onardım.
Yastık onu da her videoda
Geçemiyorum. Aha. An. Açıldı buradanmış ya. Ben bu arada daha burayı dün ama videosunu çektim. Herkes biliyordur diye düşünüyorum. Yani Minecraft parodilerini bilmeyen yoktur. Ama Kerem Komiser'i nasıl dövdüm ama görmeniz lazımdı.
Daha hiç kullanılmadı arkadaşlar.
Gerçekten çok iyiydi ya. Var ya. Aman. Bak ya.
Jelatinini açayım da içine sular dolsun arkadaşlar.
Fakirle zengini de ilk önce gittiler Kerem Komiser'in ofisine saklandılar. Sonra ben onları bulamamış gibi yaptım. C dedim. Miray falan geldi. Vurmaya çalıştı. Ama bir şey yapamadılar. Öldürdüm onları. Şu an şehir bomboş.
Böyle havuzun içinde.
Ya of. Bu da ikide bir reklama giriyor. Hani bütün şehri şey yaptım ya, bir sürü oyundaki interneti kestim ya bir de.
Renklere bak, renk renk.
Oyunun ek yöneticilerindenim ben.
Bu ne?
İstersem en fazla 600 kişinin oyuna girmesini engelleyebilirim. O 600 kişinin yani hakkımın yarısını filan onları engellemeye kullandım. Ya yeter ya.
Aa, yeni arabası değil mi?
Hadi.
Gözde yeni araba almış. Şuna bak. Gerçekten.
Ben kararımı verdim. Bütün çantayı atacağım. Önce tek tek bunları, sonra arkasından çantayı atacağım. Bütün parayı buraya yatıracağım. Evet arkadaşlar, hepsi bu kadar. Bu oyunu kışkırtmaya yeter.
Arkadaşlar ses açık değilmiş, affedersiniz.
Hadi gidelim havuza. İnşallah bunu alacağım diye para
Sesim geldi mi bilmiyorum. Minecraft parodileri şehrini fethettim.
Olay yine ben olmasın. Sabah inşallah benim başıma patlamaz.
Mükemmel oldu ya. Herkesi öldürdüm.
Gidelim bunların içine geçelim hadi. Peki bu çanta sana lazım mı?
Makyaj malzemelerim var içinde.
Bana lazım da bunun içini boşaltacağım.
Neyine lazım makyaj çantası?
Bana lazım.
Lan dışarıda ne var?
Kullanacağım yani. Vallahi ben atacağım. Artık yakalarsam içindekileri. Artık bunları parçalar mıyım? Havuz.
O ne?
Ne?
Niye erkeği çöpe atıyorsun?
Oğlum buraya ne olmuş?
Çanta lazım. Bu da yine
Saçmalama.
lazım.
Başka bir şey yap. Bırak onu. Çantaların içini mi boşaltıyorsun sen şu an hala elinde o?
Hayır. Peki ben bu çantayı alıyorum.
Ya bırak şunu.
Lazım dedim.
Ya lazımsa içini boşalt al. Neydi lazım o senin?
Boşaltacağım ama ya bunların içindekini parçalarım ya da havuza atarım. Öyle bir şey olacak. Bugün kışkırtma günü. İntikamımı alacağım senden.
Onun içindekiler kaç lazım var mı?
Beni ilgilendirmiyor ne kadar olduğu.
Açma da onun içindekileri, yenileri oradan.
İşte öyle böyle kışkırtma.
Şimdi zombi çıkıyoruz. Bir iki yeri galiba, yani hani şehir var ya, Minecraft parodileri şehrini ele geçirdim ya.
Böyle ben yavaş yavaş gidiyorum.
Onu ele geçirirken duvarları kırıp geçtim içeri. Bir sürü kişiyle, orduyla saldırdım, öldürdüm herkesi. Ama galiba şehrin bazı yerlerini açık unutmuşum. O yüzden de oralardan gelen zombileri öldüreceğim. Şimdi. Durun bekleyin. Şurada çok fazla zombi oluyor.
Kimse ben size anlatayım. Camiyi bulamazsa kötü olur. Evde namaz kılmak zorunda kalırım. Çünkü 5 dakika sonra ezan okunacak. O yüzden ben camiye gideceğim. Hoppa, şimdi cami arayacağız. Bu şehri daha ele geçirdiğim için. Bura neden yarım? Allah'ını seversen neden yarım bu? Man? Ne oldu buraya? Lan? Bu nasıl oluyor acaba? Nasıl oluyor? Cam yarısı var, yarısı. Oha. Şuraya bu arada doğru ya. Merhaba. Cuma namazımız kutlu olsun. Allahu Ekber. Semi Allahu limen hamide. Allahu Ekber. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyene ummiyyun ve ana. Bitti. Hadi. Olmayan cemaat. O neydi lan? Kötü bir ses geldi ya. Ne amına koyayım?
Kaç kaç. Ben burada bana bir şey yapamaz. Yürü git lan. Şurada saklandı. Kardeşim bütün şeyler geldi. Ya yeter. Bir girme şu reklama ya. <coughs> Zehirlendim galiba. Şimdi o örümcek ve iskeleti öldüreceğim.
Dur lan. Abi, abi beni dövecek. Abi, abi getiriyor. Abi.
Headshot. Öldürdüm iskeleti. Tam götünden vurdum. O yüzden öldü. Şimdi tamam, ben şu zengin evimi zenginin evine girmeyeyim. Lan var lan şu. Güzel. Yeni bina yapmışlar. Aman. Bozuldu ya şura, neyse. Oha. Lan. Bura nere?
Gökyüzünde uçan bir. İnanamıyorum. Abi inanamıyorum. Uçan şey buldum. Aha, fuck. Oo, futbol sahası. Bura neden? Ama bilmiyorum. Lan. Arkadaşlar benden bu kadar.